Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız? Ben bu çekeyim. Bugün arkadaşlar sizinle beraber e, bu benim ilk videom. Brawl Stars videosu çekeceğim arkadaşlar. E, aslında kupa kasma amacındayım. Lumi'yi alacağım. Lumi'yi almak için de şu beş yüzlüğe gelmem gerek. Yani yedi bin yüz elliye gelmem gerek. Ve onun için de daha yolumuz var. Kasıyorum. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Az kupalı karakterlerle kasıyorum böyle. Daha kolay oluyor. Ama zaten onlar da bitiyor böyle sırasıyla gideceğiz. Şurada ben kutu görmüştüm. Evet. Brawl Stars'ın çaldığı bir karakter. Barley'den ne farkı var dersek, yani sadece durmuyor. Koyma onu. Çok güzel. Rakip hepsini çökecek. Yerlerde. Ona vuramazsın ulan. İşte bu. Hop. Çok güzel. Şimdi tekrar geçtik maçımıza. Gidelim. Biraz kötüyüm arkadaşlar. Burnumu çekiyorum. Hacı tek acı Galatasaray'dadır lan. Arkadaşlar hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlara da yazın. O canı yok.
Al. Al. Tamamdır. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Kazanma serisinden de geliyor kupalarımız. Zaten yüze gelene kadar botlarla oynuyoruz. Kolay kolay. Sniper var. Hiç korkma. Kendini göstermeyeceksin. Kanka bugün herkes Rico'cu. O Ems. Hadi be. Sen orada durarak benden kaçamazsın. Ortaya atacağım şimdi bak. Yani buraya şimdi kimse gelemez. Yallah cinler, vallah cinler. Sen bir yükle beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Kardeşlik bence çok uzatma. Gel buraya. Al bak eşit yük. Ya ben ne yaptım? Gel lan buraya, sen benimle öleceksin. O benim gazabımla ölecek. Hadi bakalım. Hı, hı, hı.
Çok güzel aldık onu. Şimdi şuradaki lan dur. Şunu alalım. Çal kutuyu çal. Ablam benim. Hayır. En istemediğim şey bak. Niye öldürmedin? sekiz bit. O kazanma serisi devam. Bir saniye. Hmm, şimdi çıktı iki dakika. Onun bize vurmaması gerek. Sen arkadaş olduğumuzu mu sanıyorsun lan? Uf, çok ucuz yırttık. Sen kendini ne zannediyorsun ha? Al bas. Hayır, vur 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 vur. Aa, nasıl vurmadın? Tamam, kazanma serisine devam. Hadi bakalım. Hmm. Full sekiz bit oynuyoruz ama benim en sevdiğim karakter Squeak. Ya beyler, Squeak seviyorum da bende yok ya. Ama gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir karakter ya. Aldık bunu da. O Crow. Beleş kutu. Crow'cum çok sağ ol canım benim. Nasıl? Of, onu koymadı ya iyi. Aa bak, Balli'nin taklidi tam. Tam Balli'nin taklidi abi. Supercell çalıyor ya. Güze geldim diye çıkacağımı sanmayın. Ben de zaten altı bin kupayım böyle arkadaşlar. altı bin beş yüz olacağım, az kaldı.
Şu yedi bin yüz elliye gelsem, Lumi'yi alsam çok iyi olacak. Lumi yerine Squeak alırım daha iyi ya. Squeak çok güzel bir karakter. Şimdi kazanma serisi olanlara bakıyorum bir de. Girelim. Lumi var. Baz var. Evet. Bu çok kutu olan bir harita ya. Salih canım. Ya ben bu arada hani Carl'ın taklidi yapıyorum ya. Ben şimdiki var ya Lumi. Of. Onu Lumi'yi öldürsene. Jojo. Gel buraya Jojo. Jojo. Jojo Jojo. Abi ne olur. Oha. Kazanma serisi var, tamam. Devam ki. Lumi beni çok sıkıştırdı ya. Abi Lumi aynı Carl bu arada. Sadece yanına bir tane daha vermişler. O Piper. Ben Piper'ı da çok severim ya. Ya ben Piper ve Squeak ya. Ama Squeak daha iyi. Alsana. Ya Lumi'den bıktım. Hayır, hayır, hayır. Abi beni tuzağa düşürdü. Ya. Oo, az kaldı. O zaman bunun işi bitti. Tik. Tikle çift hesaplaşma kazanmaya çalışacağız. Tek hesaplaşma.
Kesin kazanamam abi ya. Baksana El Primo falan. Gözünü yani yiyeyim, gelmeyin lan. Ya ben dedim. Yok yok olmaz mı? Tikle nasıl kazanacaksın abi? Tek hesaplaşma. Ama sen.
Time to show the kids how it's done.
Sen var ki. İçinizden geçecek. Allah. Nani.
Time to hit 'em with the old one, too.
Nani bende de vardı sanırım. Nani niye yakınlaştı anlamadım ama çok vuran bir karakter. Hayır.
Roll with the punches.
Sen bilirsin, senin hatan. Etrafımıza dönünce daha hızlı oluyor sanırım ya. Tamam. Şurada bak, biliyorum onun orada olduğunu.
Saved by the bell. Gloves are off.
Okey. Kimle kaldık acaba?
You all to the punch.
Şuraya bulut, bir de şöyle sen.
Playtime's over, kids.
İnşallah anlık önüme çıkar da onu bir güzel yerim. Yerim derken yani. Aha. Oğlum iki vuruşluk, iki vuruşluk canı var.
Beat you all to the punch.
Yalnız Sam iyi karakterdir. Haydi ölene kadar videoyu bitirmeyeceğim.
Let's go beat up some bods.
Ya Sam'in direkt özel gücünün gelmesi çok iyi. Vah tikim, ah tikim. Ben az önce denedim tikim. Öldüreyim seni direkt. Dynamike yok. Alma onu, alma onu. Niye alıyorsun? Alma dedim. Alma dedim.
Neyse, ufak bir sinirlendim ama bir şey olmaz.
This one's for Bill.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu Tara ile şeyin Sam'in ne farkı var? Onu bana bir söyleyebilir mi? Tara ile dedim ya. Sam'le Rosa'nın.
Oi, leave it out.
Anlamıyorum ki abi. Sadece özel güçleri farklı. Sam'le olan ölene kadar videoyu bitirmeyeceğim. Hadi on kez kazanmış olacağım tek hesaplaşma. Arda arda bir de. on bir ya da on iki olabilir. O Eagle.
Playtime's over, kids.
Of of of.
You for today.
Sen bana...
Throwing in the towel.
Ya abi. Şimdi videoyu bitiriyoruz o zaman, ne haber? Buraya geldi, alalım şunu da. Ya bakın Squeak'e vallahi birikim yapıyorum burada ya. Carlo çok basasım falan var da. Ben de Carlo yani neredeyse altı yüz kupa yaptım. beş yüzün üzerinde üç tane şey var. Bak mesela Bibi.